Henüz ölen yok. Mavi takım ilk kaybını verdi.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
İlk kan.
Kırmızı takımda ölen yok.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Savaş kurdu.
Kırmızı takım önde, kazanıyor. Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.